Hepinize merhaba bu izlekte arkadaşlar özlediğimiz bir şey TikTok Brawl Stars. Böyle arkadaşlar video çekerken video atıyorum. Ne deli video atıyorum. Videoda 2 saattir işleniyor ya. Evet.
Yılan yap kendini.
Vay güzelmiş.
Bir story atarsın. Belki hikayeni binlerce kişi görüyordur ama sen o kadar insan arasından tek bir kişiyi ararsın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al.
До паники, ведь мы не в Титанике. Подойди ко мне, обними скорей. Эй, принцесса, меньше стресса.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Hep 62'deyim.
Benim bir şeyden haberim yok sanıyorsunuz. Zaten ben de öyle bilin istiyorum.
Takıntım var arkadaşlar. 62 olması lazım bunun. Biraz geri alalım şunu şöyle.
Çıksın.
Benim bir şeyden haberim yok sanıyorsunuz. Zaten ben de öyle bilin istiyorum. Çok komiksiniz.
Gül diye.
<laughs>
This is your turn, this is your break. Move like the, move like.
Güzel.
Alo polis mi? Evi soyuyorlar.
<coughs> Evet.
Ne diyeyim? Soymayın vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?
Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler.
Arkadaşlar ya.
Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler.
Oha Piper. Piper.
Dostumu da gördüm, düşmanımı da. Bana attıkları kazıkları da saklıyorum ki döndüklerinde oturacak yerleri olsun.
Oo.
Kafasına mermi yerken elindeki sigarasını bırakmayan adam size vatanını mı bırakacak? Gökteki kartallara, yerdeki aslanlara, dağdaki bozkurtlara selam olsun. Allah'a emanet olun.
Let's go!
Gaza geldim lan.
Let's go.
Oha. Ya.
Neydi günah?
Aynadaki yüzünün karşılığı benim. Aynadaki yüzüne sıçayım.
<laughs> Bir sürü elmasım var. Büyük Hayır olmaz. Neden?
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Oyunlar oynamışım. PUBG, bilek, parmak.
Alo, ETS mi? Panama'ya uçak bileti ayırtacaktım ben. Panama. Panama, Panama. Panama. Pandanın panı, ananın...
And I'm thinking, damn if these walls could talk.
Well, they be like.
Pandanın panı, ananın...
And I'm thinking, damn if these walls could talk.
Bowler'ları.
Well, they be like. Shit is crazy, right?
Bibi. İzleme öyle. Meka Kurova.
Ayşen, benimle evlenir misin?
Ben kimseye beni sevsin diye soytarılık yapmam. Ya sever bildiği gibi, ya gider geldiği gibi.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut.
Giymek istediğim tek şey Gucci. Gucci, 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 Gucci.
Balenciaga, Gucci, Prada ve bir Rolex, bunu hak et.
Arkamdan konuşanlar arkamda olmaya devam etsinler. Çünkü karşıma çıkacak kadar büyük değiller.
Sadece beynini kullan. Yani başka ne işe yarıyor ki?
Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver, nefes al. Nefes ver.
Sanırım fazla meşgul.
<laughs> Maker biz Kral Peç yapmış. Biz Kral Peç. Ana Rosa'ya yer açtı.
Bugün onun doğum günüydü. Duydum ki yeni sevgilisinin aklına bile gelmemiş. Ne demiş Yılmaz Güney? Ben en azından katilimi biliyorum. Ama sen bir gün hiç sevilmedin bir yürekte. Kim vurduya gideceksin.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Ne yapıyorsun kardeş? Oradan gidiyor. Bu da buradan böyle gidiyor. Ha. Soygun. Ana!
Kardeşim yılan yap kendini.
Ne?
Merhabalar İslam Bey, yayını denetlemeye geldim. Küfür yok değil mi?
Yok kardeşim, ne küfürü? RTÜK mü gelmiş? Aa, hoş geldiniz efendim. Ha, burada siksen küfür olmaz.
Bu güzel olmuş arkadaşlar. Drag Fire Momenta.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun?
Aha.
Ya karşım. Ne yapıyorsun ya?
Pavyoncu Bekir'e
Problem yok kardeşim, buradaki tek problem sensin ha. Burada bak benim canımı sıkma.
Kardeşim.
Bas lan geri. Ne kardeş oğlum? Benim kafam güzel, sen daha güzelsin. Bas git lan. Oğlum. Oğlum hayırdır lan?
Bekir abi.
Pavyoncu Bekir'e kafanı tutuyorsun lan sen.
Bekir ne? Ben kimim biliyor musun? Aşağı mahalleli yukarılı çocuğu Joseph. Bekir mekir bilmem lan ben.
Gel kardeşim şöyle gel.
Aa! O, aa, abi yapma, abi yapma, abi, abi elini ayağını abi, aa, aa, abi, abi, abi ben ettim sen etme.
Ben de zannettim ki burada bir şeyler oluyor.
Oğlum.
Arkadaşlar bu TikTok'tan bu kadar. Teşekkür ederim. Kanalıma görüşürüz. TikTok'tan da çok seviyorum.